Yalova'da üretiyor, sabunlarını Çin'den Amerika'ya yirminin üzerinde ülkeye satıyor.
Kendi yağları ve şu anda üretimimiz, ben Koray Erten, aslen Manisa Akhisar doğumluyum.
Yalovalı girişimci Koray Erten'in el emeği sabunları Afrika'nın en ücra köşelerinde bile ilgi görüyor.
otuz seneden beri bu işi yapmaktayız. Babadan oğula geçen bin dokuz yüz doksan beş senesinde Kocaeli Gölcük'te üretime başladık. Asıl memleketimizde olan Manisa Akhisar'da herkes kendi sabunu kendisi üretir. Malum zeytin memleketi olduğu için zeytinlerini toplayıp zeytinyağlarını hasat ettikten sonra bu zeytinyağından sabunlar üretirdik memleketimizde. Sonra bu bölgede bunu biraz daha teknolojiyle, bitkisel yağlarla, bitki özleriyle zenginleştirerek biraz daha kaliteli bir ürün yapma aşamasına geldik ve bu şekilde ilerlettik. Sabunlarımızı tamamen elde üretiyoruz. Hani burada bir üretim bandı yok, makine yok. Üretim parkurumuzda tamamen el yapımı, kalıplarımıza, sabunları elimize dökerek, içinde kullandığımız yağları, bitki özlerini karıştırarak kalıplara döküyoruz. Daha sonra bu kalıplardan çıkarıp yine elde paketlenecek şekilde, etiketlemesi de elde olacak şekilde yüzde yüz handmade, yani yüzde yüz el yapımı dediğimiz kalitede sabunlar üretiyoruz. Aynı zamanda Çin'e ürün gönderiyoruz, Amerika'ya ürün gönderiyoruz, ihracat yapıyoruz. Yurt dışında aşağı yukarı yirmi tane ülkede ürün satıyoruz. Afrika'nın güneyinde Hint Okyanusu'nda Mauritius denen turizm cenneti olan bir ada var. Çok küçük bir ada. O adada bile ürünlerimiz gayet güzel satılmakta.